Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T ayt Geometri Soru Bankası'nın ikizkenar üçgenler kısmında test ile karşı karşıyayız. Kazanımlarımız var arkadaşlar ilk testimizde. Ne kazanımlarımız var? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki bir ikizkenar üçgen deyince aklınıza ne gelecek? Hemen taban açılarının birbirlerine eşit olduğu arkadaşlar gelecek. İlk sorumuz bakın bununla ilgili. Gençler hemen bir ikizkenar üçgen verilmiş. B D B C eşit olarak. İki tane açımız verilmiş, noktaya nokta olarak gösterilmiş. on bir santimetre yedi santimetre verilmiş ve x'imiz kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz. Ne yapıyoruz canlar? Hemen şu eşit olan açılarımıza A, A diyoruz. Bakın C açısı ve D açıları taban açılarımız birbirine eşittir B diyorum. Ve dolayısıyla da arkadaşlar burada bir ne var? iki B artı A'mızın yüz seksen olduğunu söylüyoruz. O halde büyük üçgende de arkadaşlar iç açılar toplamımız yüz seksen olacaktır yine. E bakarsanız A açısı A, C açısını B olarak gösterdimse o zaman B açısının tamamı ne olacaktır? B olarak göstermek zorundayım ki yüz sekseni tamamlayayım canlar. O halde on bir santimetre arkadaşlar bakın B'nin karşısı. O halde B'nin karşısı da yine on bir santimetre olması için on birden bakın yedi çıktığı zaman x'imizin dört santimetre kaldığını çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçiyorum iki numaralı sorumuza. iki numaralı sorumuzda ne var? Arkadaşlar bakın bugünkü testlerimizi çözerken çok fazlaca testlerde şunu kullanacaksınız. Bir ikizkenar üçgen düşünün. Bakın i'yi koydum. Yüksekliği çizdim. Y'yi koydum. Açı ortayı koydum. A'yı koydum. O zaman kenar ortayı arkadaşlar söyledim. K'yi koydum. Yani ne oluşuyor? Bakın yaki oluşuyor. Bu yakinin herhangi iki tanesi varsa diğer ikisini siz koyacaksınız canlar. O halde sorumuza bakalım. Ne verilmiş? Bakın yükseklik verilmiş. İkizkenarlık verilmiş. Y ve I var. O zaman açı ortay ve kenar ortayı siz söylüyorsunuz canlar. O halde üç x eksi yedinin x artı beş eşit olduğunu, buradan arkadaşlar iki x'imizin on iki, x'imizin altı olduğunu, arkadaşlar altı artı beşten B H'ımızın on bir, H C'mizin de eşit olduğundan dolayı on bir, B C'mizin de yirmi iki santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçiyoruz üç numaralı sorumuza. Efendim ne diyor? Bir ikizkenar üçgen verilmiş. A köşesinin B C kenarına olan uzaklığı soruluyor. O zaman arkadaşlar şöyle dikmemizi indirecek olursak bizden istenen en kısa uzaklık yani dik uzaklık arkadaşlar isteniyor. O halde Yaki'den dolayı bakın ikizkenarlığım var artık. Yüksekliğim var. O zaman kenar ortayı ben söylüyorum. dokuza dokuz. dokuz, on iki, on beş üçgeninden de yüksekliğin on iki olduğunu yani bu uzaklığımızın on iki olduğunu arkadaşlar çok rahat söyleyebilirim diyorum. Gelelim dört numaralı sorumuza canlar. dört numaralı sorumuza bakın. Sizlere herhangi bir ikizkenar verilmemiş. Ama ne verilmiş? Bakın yükseklik açıortay olarak verilmiş. O zaman Yaki'nin gene iki tanesi var. O halde diğer ikisini sen koyuyorsun kenar ortay olduğunu ve ikizkenarı sen belirtiyorsun. Bunları söyledikten sonra dikkat edin burada bir dik üçgen var. Hipotenüse ait arkadaşlar parçalar birbirlerine eşitse muhteşem üçlüden arkadaşlar üçüncüsü de eşit olacaktır. yediye yedilerimizi arkadaşlar koyarsak A H uzunluğumuzu yirmi dört santimetre verilmiş. O zaman yirmi dördümüzü koyduk. yedi, yirmi dört, yirmi beşten de gençler eşit olan kenarların yirmi beş olduğunu. O halde yirmi beş artı yirmi beş Artı arkadaşlar on dörtten altmış dört santimetre A B C üçgenin çevresi olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyoruz. Geçiyoruz beş numaralı sorumuza. beş numaralı sorumuzda ne verilmiş? Bakın ikizkenarlık verilmiş. Nerede verilmiş? Bakın en sonda verilmiş. O zaman A B eşittir A C ise ikizkenarlığım var. Bakın kenar ortaylarımız verilmiş arkadaşlar. O zaman yakinin iki tanesi var. O halde diğer ikisini siz koyacaksınız. O halde A ile H'ı birleştiriyorum ve bunun yükseklik olduğunu ve bunun açıortay olduğunu siz söylüyorsunuz. Gençler doksan altmış ise aradaki açının o zaman ne olduğunu söylüyorsunuz. Bakın otuz derece olduğunu söylüyorsunuz. E, D E uzunluğumuza dikkat edin arkadaşlar. Genellikle soruyu okuyan arkadaşlarımız bu kısmı unutuyorlar. Çünkü sanki şekilde bütün hepsi verilmiş gibi. Şekilde bütün hepsi yerleştirilmiş gibi geliyor sizlere. Ama arkadaşlar bakın iki kök üç yan tarafta sadece verilmiş. O halde bunu şekle yerleştirecek olursak iki kök üç olarak doksan, otuz, altmış üçgeninden altmışın karşısında iki kök üç, otuzun karşısında arkadaşlar iki, doksanın karşısında ise bunun iki katından dört olduğunu söylüyorsunuz. üç, dört, beş üçgeninden arkadaşlar A B eşittir A C'nin beşer santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyoruz. Arkadaşlar klasik Ö S Y M tarzında bir sorumuz var arkadaşlar. Ne var? Kesmiş arkadaşlar. Bir ikizkenar üçgeni yaki yani simetri ekseni boyunca arkadaşlar iki parçaya ayrılıyor. İki parçaya ayrılırsa o zaman x'e x, bakın burası A'ya A şeklinde söylüyoruz. Sonra diyor ki ayrılan parçalar şekil ikideki gibi birleştiriliyor diyor. Ve şekil ikinin çevresi elli santimetre olduğuna göre diyor. Şekil birde diyor B C uzunluğumuz kaç santimetre verilmiştir diyor. Arkadaşlar hemen şeklimize yerleştirelim burada. on üçe on üçümüzü koyduk. X santimetre burası, A santimetre burası, X santimetre, o zaman burası A eksi X olmuş olacaktır. Gençler A B C üçgenimizin çevresi nedir dersek elli santimetre. elli santimetre ise o zaman tabandaki arkadaşlar çevrelerimizi şöyle toplarsak on üç on üç. Gençler şurası bakın A artı X ve şurası da A eksi X. Bunları koyduğunuz zaman x'ler gider. Buradan arkadaşlar iki A eşittir yirmi dört. A eşittir bakın on iki gelmiş olur. A'mız on iki ise o zaman bu üçgen beş, on iki, on üç üçgenidir. O halde x, x'lerimiz de beş olacaktır. B C uzunluğumuz o halde buradan iki tane beşten on santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçiyorum yedi numaralı sorumuza arkadaşlar. <clears throat> yedi numaralı sorumuzda ne var? A B C ikizkenar üçgen. A B C ikizkenar üçgense tık tık bakın bunları eşitliğini verdik. Arkasından ne diyor? Diyor ki B E T açısı arkadaşlar T D E açısını arkadaşlar eşitmiş. İki tane diklik verilmiş. H T'nin C D oranı. Gençler şöyle diyoruz. Bir soruda herhangi bir şey vermemişler. Sizlere arkadaşlar bir oran soruluyorsa bu soru ya birdir ya da bir bölü ikidir. E hocam ikisi de var şıklarda. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Parçalamaya başlıyoruz. Gençler ikizkenarımız var. Bakın yüksekliğimiz var. O zaman açı ortayımızı siz söylüyorsunuz ve ikizkenar olduğunu siz belirtiyorsunuz. O zaman şu parçaya A dersem buraya B dersem bu tarafın B H'ın da A artı B olduğunu söyleyebilirsiniz diyorum. Diğer üçgende dikkat edin, bu sefer açı ortayı vermiş. Yüksekliği vermiş arkadaşlar. O zaman burada da bir yaki var. Burada da o zaman bir ikizkenarımız var. O halde arkadaşlar gene gelen yükseklik iki A artı B. Bu taraftan da arkadaşlar iki A artı B olacaktır. Eşit olacaktır. E, B'ler var bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? O zaman C D ne kalacaktır? iki A kalmış olacaktır. O halde arkadaşlar sizlerden istenen H D A, C D ise iki A olarak bulundu. Cevabımızın arkadaşlar bir bölü iki olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyoruz. Geçiyorum sekiz numaralı sorumuza. sekiz numaralı sorumuzda ne var? İkizkenarı görüyorum arkadaşlar. Hemen yakimizi indiriyorum. Yakiyi indirince o zaman üç üçlerimizi koymuş oluyorum. Gençler ne yapacağız? Bakın dikten dik geleceğiz. Dikten dik geldiğimizden dolayı ne vardır? Öklit vardır diyorum. O zaman yan öklitimiz yani x'in karesi yedi ile tamamı yani onun çarpımından arkadaşlar kök yetmiş olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim dokuz numaralı sorumuza.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru daha. Yani Ö S Y M bunu T Y T'de sorsa arkadaşlar niye sordu demezsiniz diyebileceğiniz sorulardan bir tanesi. Ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Bakın A B C ikizkenar üçgen verilmiş on on olarak. E o zaman B C'miz on altı ise bu parçalarımızın sekiz sekiz ve yüksekliğimizin altı olduğunu söylüyoruz. Kırmızı olan parçalarımız, bu parçalar şimdi kesildi ve şekil ikideki gibi yapıştırıldı. E şimdi şekil ikideki gibi yapıştırılınca arkadaşlar o zaman bu yüksekliklerimiz bakın altıya altı olmuş olacaktır. E şimdi şekil ikideki gibi diyor ki B C uzunluğumuz on bir santimetreymiş. Bakın şurası on birmiş. E peki hocam burada ne yaparım? E gençler H iki C sizlere tabandaki H C'yi verdiğinden dolayı sekiz. O halde arkadaşlar B H ikiye üç santimetre kaldı. E B H bir uzunluğumuz da arkadaşlar tabandaki B H uzunluğumuzu verdi sekiz. üç çıkardığım zaman H bir H iki arası beş santimetre geldi. Şimdi bakın şunları bir kaldıralım şöyle. Şeklimiz bu hale geldi. Benden istenen A bir A iki arasındaki uzaklık ne yapıyoruz? Bakın şöyle Z harfinde doksan dereceler gördüğünüz zaman şeklimizi dikdörtgene tamamlıyorsunuz. beşe beş santimetre, altıya altı santimetre. O zaman beş, on iki ne üçgeni vardır canlar? on üç santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçelim on numaralı sorumuza canlar. on numaralı sorumuzda ne var? Bakın üç santimetremiz var. Ne var? Arkadaşlar yüksekliği kenar ortay verilmiş. O zaman yaki var hocam. Hemen açı ortayı arkadaşlar söylüyorsunuz ve ikizkenarlığı siz belirtiyorsunuz. Arkasından x'i bulmak için de arkadaşlar büyük üçgen bir dik üçgen verilmiş. Pisagor bağıntısıyla arkadaşlar sorumuzu çözüyoruz. X'in karesi artı üçün karesi eşittir yedinin karesinden x'imizin kök kırktan iki kök on olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçiyorum on bir numaralı sorumuza arkadaşlar. on bir numaralı sorumuzda ne var? Bakın A B eşittir B C olacak şekilde bir ikizkenar üçgen verilmiş. Hipotenüs uzunluğumuz on altı olarak verilmiş. on dörde ikiden dolayı. X'imiz kaç santimetre şeklinde bir sorumuz. Gençler genellikle öğrencilerimiz şöyle diyorlar. Hocam kırk beşin karşısı hemen sekiz kök iki olmaz mı? Evet olur. Ama arkadaşlar bakın bunlar sizlere köklü ifadelerle bazen sizleri yavaşlatır. Daha hızlı olmanız lazım geometride. Bundan dolayı da ne yapıyoruz? Bakın yakimizi çiziyoruz canlar. Yakimizi çizersek sekize sekiz olması için burası altı. Muhteşem üçten bakın burası da sekiz olacaktır. altı sekiz on üçgeninden x'imizin on santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçiyorum on iki numaralı sorumuza. Matematik dersinde öğrencilerine arkadaşlar adım adım aşağıdaki etkinliği yaptırıyor Derya öğretmenimiz. A B eşittir A C olacak şekilde bir ikizkenar üçgen çiz diyor. Hemen çizelim canlar. Bakın A B eşittir A C tık tık. Sonra diyor ki B C kenarı üzerinde bir D noktası al diyor. Bu D noktası B olan uzaklığı on dört, C olan uzaklığı dört santimetre olsun. A D'yi birleştir diyor. Ve A D uzunluğumuz on üç santimetre ise eşit olan kenarlarımız kaç santimetredir? Ve öğrencinin vermesi gereken doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir sorumuz. Ne yapıyoruz canlar? Hemen şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Yapacağımız şey şudur arkadaşlar. Gelen yükseklik tabanı ne yapar? İki eşit parçaya böler. O halde arkadaşlar on sekiz ise dokuza dokuz olması için burası beş olacaktır. beş, on iki, on üç üçgeninden yüksekliğim o zaman on iki olacaktır. dokuz, on iki, on beşten de on beş olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Hocam farklı bir yoldan çözebilir miyiz? Evet arkadaşlar özellikle diyorum ki şunu unutmayın. Stewart teoreminin arkadaşlar ikizkenar üçgeni uygulanışı diyoruz biz buna. on üç, on dört, dört. Arkadaşlar bir ikizkenar üçgende tepe noktasından çizilen arkadaşlar herhangi bir uzunluğun karesi yanındaki kenarlar çarpımından tabandaki parçalar çarpımını çıkararak da elde edebilirsiniz. İsterseniz de buradan da yapın arkadaşlar. Bakın x'imizin gene buradan on beş santimetre olduğunu bulacaksınız diyorum. Gençler bu da bazı sorularda özellikle bizlere hız kazandırması yönünde çok farklı bir teknik olacaktır. Sizlere yardımcı olacaktır diyorum ve bugünkü testimizin sonuna geldik. Gençler görüşmek üzere. Hoşça kalın.